Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Rabbim helal kazançlar nasip etsin. Sabah işimize doğru gidiyoruz. Sizlere bir kısa video yapayım dedim arkadaşlar. Malum son zamanlarda çok büyük bir büyüme elde ettik arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Bizi destekleyen arkadaşlardan. Şunu anladım. İnsanlar bize önem verdiğini gördüm. Durmak yok, devam ediyoruz. Bu videonun çekme nedenim arkadaşlar, sizlere bir şey duyurmak istiyorum. Türkiye genelinde 81 ilde komple ustalarımız var arkadaşlar. Ustalarımız her konuda sizlere yardım olacak. Oraya biz kaliteli elemanlar veya da kaliteli ustalarımızı seçip araştırıp alıyoruz. O siteye bir büyük bir ilgi var. Google'da en baştayız, Allah'a şükürler olsun. SEO'larını güzel yapıyorlar arkadaşlar. İnşallah güzel olacak arkadaşlar Allah'ın izniyle. www.mekanikustam.com. Türkiye'nin her ilinde bir ustamız var. Hepsi bizim için çok değerlidir arkadaşlar. Oradan web sitemizi ziyaret edin, bir bakın neler vardır. Ona göre yapalım arkadaşlar. Yorumları biraz okudum gece. Çok sorulan sorulardan biri. Ustam 1.6 136'ya hangi yağ kullanmam lazım? Arkadaşlar hangi yağ kullanmanız lazım? 5.30 partikülle Efe. Bununla 5.40 da kullanabilirsiniz. Yani arama arabası 150 bine gelmiş abi 10.40 koy. Yok abi 5.30. 5.30 koyuyorsanız devam etmeniz lazım. Yani benim kendi şu an kullandığım Opel kullanıcı olarak kendi aracıma Liqui Moly 5.30 kullanıyorum. Hatta kendi aracımda bir de yazılım var. Açık hava filtresi var, kayan var. Çünkü ben 8000 kilometrede, 9000 kilometrede aracımızın yağını değiştiriyoruz. Yani buna dikkat edin arkadaşlar. Bir de son gelenlerde 1.6 dizellerde usta sabah çalıştırdığımda ya arkadaşım bak şu an ben aracı kullanıyorum. O sesi duyman lazım. Böyle çat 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 yapıyor mu? Bir bakman lazım. Yani bu şekilde gidiyor mu gitmiyor mu? Ona göre ses nasıl 1900 devirde tak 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 vuruyor mu? Buna bakmanız lazım. Eğer araçta bir şey yok, ilk marşa marşa basıyorsunuz, başka yere götürüyorsunuz. Adam anlamıyor, bilmiyor. O yüzden size diyor ki abi zincir değişecek. Zincir değiştirirken de ortadaki kurma dişlisini değiştirmiyorlar arkadaşlar. Şimdi bu bir gerçektir.
Bunun için ne yapmanız lazım? Aracı iyi dinlemeniz lazım. Yağ bakımlarını erken yapın. Opel bir kötü araç değildir arkadaşlar. Ben bilene kullandığım araç 1.636 1.3'ünü kullandım. 1.4'e müşterilerimin sayesinde bindik, ettik. Yani bunu diyeceğim arkadaşlar. Yani yağ konusunda güvendiğiniz yerden alın. Biz Motul kullanıyoruz. Yıllardır Motul Liqui Moly. Bu yağdan şaşmadık. Yani güzel bir yağ. Tavsiye ederim sizlere de. Hepinizden Allah razı olsun diyelim arkadaşlar. Bu videodan sonra gaz kelebeği P101 arıza kodunu nasıl temizliyoruz? Nasıl oluyor? Bir bakalım. Videomuzu yorum yapın. Abone olmayı unutmayın. Sizlere her gün böyle yolda giderken 5 dakika video çekeceğim. Altına hangi konuda konuşmamı istiyorsanız, hangi konuda yardımcı olabileceğimi veya da sorularınızı alın. Bu videonun altındaki yorumlara göre size her gün yolda gittiğim sürece 5 dakika video çekeceğim arkadaşlar. Değerlendirme yapacağım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı sabahlar.